Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenim Hamza Berat'la yeniden video çekiyoruz.
The Spinner oynuyor.
Evet. Arkadaşlar 10 like gelirse yarın tekrardan video gönderiyorum. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Oha lan kızın 265 bin lirası var.
Ben burada kaldım lan.
Abi neredesin?
Hamza abi kaldığım yere bak.
Ben merkezdeyim. Merkez orta saha oynuyorum ben.
Allah ben burada kaldım. Dur ben reset atayım ya.
Lan reset atma. O, sen ne yaptın?
Yok.
Reset atınca bir de oynayamam. İbo sen ölüsün.
Yok. Arkandayım mı değilsin?
Biliyorum. Hani oyuna bir daha girince ölüydük?
Yok. Ben girdim öyle değil mi?
Oğlum sen ölmüştün ya en son. <laughs> Ya bu salak en son kendini öldürdü ha.
Ve ama çarka yine girdim.
Bu salak kendini öldürdü.
Ben kendimi öldürdüm.
Niye?
Bak normalde beni kurtul yapacaktı.
Abi yanındayız.
Evet arkadaşlar gidiyoruz.
İbo ile yan yanayız.
Oha ben sizin aranızda bir kişi var.
O pezevenk olmasa.
İnşallah ölür.
Allah. Oh bizden geçti vallahi. Kurtulduk.
<gasps> Oha.
Lan belki de bize geliyor lan.
Lan lan lan.
Lan İbo sen. Aha Yiğit.
<laughs>
Ya.
Bir yarım saat daha 10 dakika oynar ben gel kapı odaya. Ben
Yemin et.
değilim o.
O arkadaşlar kuzenim salonda kurtuldu.
Oo.
Onun bana geldi.
Oğlum sen değilsin salak.
Bana gelmiş.
Sarı değil mal.
Ya Yiğit öyle değil, duvarda
Burada gör.
He.
duvarda.
Öldüre basın.
Ben para yatırmayacağım. 5 lira.
Ben 10 ekleyip öldür dedim.
Ben de öldür.
Sol üstte bakarak görebilir.
Ben bir para veriyorum, bu zaten zengin olmaz.
Ben bir 10 daha verdim.
25 ile zengin olanın Allah belasını versin. Ben zaten param yok.
Öyle.
Evet sen biz kurtulak ya. Of. Uy. Nasıl kesiyorlar ama arkadaşlar.
Abi bu oyunun şeyi vardı ya.
Niye vardı kız?
Bir tane daha çark vardı böyle. Milletin kellesi vardı.
Onu bir hatırlamıyorum. Boş ver, bu daha güzel.
Yo yo o daha güzel. Onu oynayasın.
Ben burada kaldım ya.
Ya ben bunu oynuyorum. Boş yapma ya.
Ondan sonra ya.
Tamam. Tabi bulabilirsek.
Buluruz. Samet Ferhat aşağı açarsın.
Arkadaşlar tekrardan söylüyorum, like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar link, yorum, açıklama kısmına bıraktığımız kanala da abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar önceki videomuzda yorumlar kapalıydı. Bu sefer yorum açacağız.
Önceki videoya 4 like gelmişti. 5 like olursa bir video daha güzel olur.
Arkadaşlar yorumu açamadığımız için özür dileriz.
Yani bir hata olmuş YouTube'da.
Evet. Bu sefer açacağız. Yorum yazmayı unutmayın.
Yorumlar çok önemli biliyorsunuzdur belki. Yani eğer...
Hamza abi.
Lan ben de sen yan yanayız ha.
He.
Orada arkadaşlar ben Roblox hesabıma gidemedim çünkü onun şeydi bir şeyler olmuş işte giremedim ya. İbo yine kurtuldun ha şerefsiz.
Arkadaşlar öbür hesabından yaşı yetmediği için.
Ne yaşıyor oğlum şeyden dolayı.
Neyden lan? Ha doğru, yaştan değil
O oyunda banlanmıştım da. Oha oğlum bu adamın çok parası var.
Bence öldür ya.
Lan kim minnettarlık yaptı?
Oha oha oha. Onu satayım adam.
Oy, İbo kendisine verdi. Hepsini kendisine verdi. 13.000 verdi. Boşa verdi. Çok boşuna verdi. Birisi 12.000 verdi.
1000 verseydi yeterdi. Oğlum çark yine niye dönüyor?
Hepinize selam olsun.
Oğlum bitmesi lazım.
Bitti.
Heh.
Evet arkadaşlar sakın videodan ayrılmayın. Videoyu sonuna kadar izleyin.
Evet arkadaşlar çok güzel bir video olacak.
Çünkü mükemmel bir oyun izliyoruz.
Arkadaşlar önceki videomuzda küfür vardı, artık küfür yok. İsterseniz annenize, tüm ailenizle izleyebilirsiniz.
Lan yukarı nasıl çıkacağız? Bir şey sorayım mı?
Merhaba abi, yukarıda.
Dur ben de çıkacağım. Aa Allah çıktım ha. Lan yok parkur yapak. Bas bas bas.
Parkur yapıyor.
Vallahi acele ettir ha.
Aha.
Ah yine geldik buraya. İbo sen de benim aramda bir kişi var. Yiğit sen neredesin?
O ben buradayım. Ya sizi gördüm. Sizin karşınızdayım.
Yok.
He.
Değil.
Lan karşınıza.
Yok.
Karşımızda değilsin ama.
Oğlum şuradayım ya.
Hemen hemen öyle sayılır ama çok da tam.
Çapraz çapraz.
Oğlum. Oh.
Aa Yiğit çıkıyor.
Gelmedi.
Lan oğlum duvar nerede? Ha orada. Lan Yiğit neredeyse sen çıkıyordun bu arada.
Oğlum adamların standlarından
Vallahi sonunda.
Oğlum bandicam rapor verdiği zaman şey yapma.
gözükmüyor.
Roblox'ta da çekiliyor şu an videolar.
Oha Yiğit gözüküyor.
Tamam. Şunu öldürün ben 50 ekliyorum ölsün.
Oha. Oha.
Of hadi hadi öldü. Lan lan lan.
Oğlum 2000. Oğlum millet zengin ya, bu kadar parayı nereden buldu lan?
Hakikaten ya.
Oğlum bu oyunda kod mod yok mu?
790.
Oyunda kod falan yok mu?
Hamza her hayatta kaldığında 5 lira veriyor.
İnventarya ne?
Ha? İyi oğlum.
Ben bir kere Hamza abi buradan alıyorlar.
O bilet bilet. O bastı.
Ha, Arkadaşlar çok güzel bir yere çıktık.
Oğlum bana 5-5 geliyor lan. Neyse.
Evet arkadaşlar, ışıklar
Aha.
Yiğit geçen de böyle olmuştu.
söndü.
Geçen ışık söndüğünde İbo çıkmıştı. Vallahi.
O zaman öldüm.
Allah'ım inşallah ben çıkarım.
İnşallah ben çıkmam.
Adamlar ama çok kişi kurtuluyor ya. Ben de kurtulurum diye düşünüyorum.
Hani ben çıkmasam iyidir.
Ya biri çıktı. İbo bu arada benimle sen yan yanayız.
43 mesaj. Ne mesaj yazıyorsun?
İbo. Benle İbo yan yanayız. Yiğit nerede? İsmini arıyorum. Krallar. Arkadaşlar bu arada bize istek atabilirsiniz.
Yiğit Baba 074 yazıyor. Evet. Ah! Oğlum oradasınız.
Hı hı. Sen bizim karşımızdasın he?
He, yanınızdayım oğlum.
Kim çıktı? Hiç kimse.
Ay anasını satayım ya.
Kimse. <laughs>
Oğlum millet bin verdi bin.
Oğlum kutuyu mu kesecekler?
He?
Kutuyu alacaklar.
Şey gibi Yiğit depo savaşı.
Kutudan ne çıkıyor? Kutudan ne çıkıyor? Ben bilmiyorum ha.
Bir şeyler çıkıyor, para veriyor sana.
Rağmen. Aa ne çıkıyor bakalım.
O çıkan şeylere para kazandırıyor sana.
Neyse onu bunu boş verin.
Dur az önce sizin çıktığınız yere.
Aa burada bir merkez var şurada. Kurban seçeneğini zorla. Oo.
Bakalım adama ne çıkacak?
Ne?
Abi burada dur.
E durdum ne?
Bekle. Merhaba efendim.
Uuu, Hamza abi. Lan oğlum.
Ha, biz az önce oraya çıktık, çatıya gittik.
Ben çıkamıyorum.
Ne oluyor?
Ben havada kaldım bir
Adam kutuyu açmadan galiba oyundan çıktı.
Çok hızlı da dönüyor.
İbo yine seninle yan yanayız.
Ha?
Hemen hemen. Oha kız 2 milyon kere ölmüş.
Hamza abi, ben de sizin aranızda iki kişi var. Ben de Bert abinin arasında.
İbo çıktı.
Ay anasını satayım ya. Evet tamam.
Oo kurtuldu. Bir kişiyle, bir kişiyle. Bir kişiyle kurtuldu. Kaderini seç.
Hadi ya öl. Heh. Oha oha.
Ben para eklemiyorum sonuçta öyle. Hatta 1 lira ekliyorum lan.
Allah'tan başka.
1 lira da.
Allah'tan başka kimseden diyor.
1 lira daha ekledim tamam. Ben kaç lira eklemişim? 4 lira eklemişim. 4 değil.
Hamza abi Allah'tan başka kimseden diyor.
Allah'tan başka kimseden.
Oyundan çıktı. Ama ölmüş sayılır.
Helal.
Ölmüş sayılır.
O birisi de İngilizce konuşuyor.
İbo mesaj yazsaydın ya. Yazsaydın mırtıp. Ama bu adam Bu adam zengin bu arada.
Allah'tan başka hiç kimse diyordu, doğru diyor.
700 bin lirası var bu zengin. Zengin.
Kimin lan?
Zengin.
Aa küfür yaptım şey. Neyse zaten.
Ne?
Bir şey olmaz. Öyle ağzımıza at.
O bu ağırlıkta Berat abi de var.
Oğlum bu önümdeki şey yüzünden göremiyorum ki. Yoksa ben parkur prosuyum yani. Herkes de bunu.
Ne?
Aa bu arada parkur videosu da gelecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Abone olun lan.
Aa ben YouTube videosu çektim unuttum lan.
Oğlum tekte çıktın tekte.